Herkese merhaba. Bugün yirmi bir Mart iki bin yirmi bir ve saç ekimimin yirmi sekizinci ayı. Ben sıradan biri. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün için aslında bir canlı yayın planlamıştım ama hava şartlarından dolayısı, yani buradaki fırtınadan dolayı elektriklerin sürekli gidip gelmesi, internet hızındaki yavaşlamalardan bir türlü canlı yayına bağlanamadım. Bağladığım zaman da sürekli kopmalar falan yaşandı. O yüzden özür dilerim, canlı yayın yapamadım bugün. Planlıydı. Hepinizin haberi vardı. Oradaki mesajların hepsini okudum. Merak etmeyin, haklısınız. Özür dilerim şimdiden ama, e, bir video yaparak bunu telafi etmek istedim. Aslında amacım sorulara cevap vermekti. Çünkü yeni gelen arkadaşlar var, yeni ekim yaptırmış ya da yaptırmayı düşünen arkadaşlar var. Sürekli soruları soruyorlar. Aslında aynı soruları soruyorlar. Her videoda cevapladım bunları ama hani yeni gelenler için tekrar bir cevaplamak istemiştim aslında canlı yayında. Fakat, e, soruları cevaplamadan önce neler yaşandı onu kısaca bir tekrar aktarayım. Çünkü çok uzun bir zamandır bir video çekimi falan yapmamıştım. Bayağı bir değişiklik oldu aslında. Neredeyse iki buçuk sene oldu. Yani yirmi sekiz ay, iki senenin üstüne dört ay geçmiş. Yani yaklaşık iki buçuk yıl falan yapıyor. Bu dört ayda neler oldu? Yani en son videomdan beri neler oldu onu kısaca bir anlatayım size. Aslında iki seneye kadar, hani ikinci senede tam yirmi dördüncü ayda bir video çekecektim ama ne bileyim bir türlü fırsat olmadı. Bir de artık çok fazla unutuyor insan artık ekim yaptırdığını ama bildirimler geldiği için işte bir video çekmek istedim. İkinci yıla yakın, daha doğrusu Kasım ayında tam iki yıl olmuştu benim. Sonbahar aylarına denk gelmişti. Bir yoğun bir dökülme yaşadım saçlarımda. Neden oldu bilmiyorum. İklimsel midir, havalardan mıdır? Neden bir türlü çözemedim ama bir dökülme yaşadım. Nerelerde? Bu tarafta, sol tarafımda özellikle şurada biraz açılma oldu. Hani çok büyük bir açılma değil ama ve şu anda daha dün saçlarımı kısa kestirdim. Bunlar çok daha uzundu ve buralar komple kapanıyordu. Fakat ben rahatsız oluyorum. Rüzgardayken dikiliyorlar. Kısayken tam istediğim gibi oluyor. Ve Kasım ayından itibaren dökülmeler olmuştu. Ben de hemen bunun önlemini aklımca gittim Sebamed'in şeyini aldım. Bu saç dökülmesine karşı etkili şampuanını aldım. Daha önce hep şey kullanıyorduk ya, yıpranma karşıtı. Bu sefer onu, onu kullanmaya başladım. Dökülme durdu bir anda. Dökülmeyi de nasıl fark ediyordum? Hani bir yerlerde değil. Artık saç ektik ya, hani sabah çıkarken dağınık oluyor. Tarıyorsun, tarağa bakıyorsun. Tüyler, kıllar var, saç telleri var. Ulan dedim, döküyoruz herhalde saçları ve herkesin en çok merak ettiği konu da buydu aslında. Ekilen saç dökülür mü? Herkes dökülmediğini iddia ediyor ama evet arkadaşlar dökülüyor. Ha ne derece dökülüyor, nereden sonra dökülüyor bilmiyorum. Benim ikinci yılda oldu. İşte şampuana bağladım. Belki psikolojiktir bilmiyorum. O evreden sonra dökülmeler durdu. Minimuma indi.
Şampuandan diye düşünüyorum ya, çünkü medikal bir şampuan sonuçta. Çok hani normal bakkalda satılan bir şampuan değil. Genelde eczanelerde satılıyor. Oradan aldım, kullandım. Psikolojik olarak da büyük bir ihtimalle dökülme durdu. Hani artık o taradığım zaman tarakta teller yok. Ama dökülen döküldü. Nasıl oldu? Öncelikle hemen bir bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi ben bu önler yoğundu. Hep yoğun dikiyorlar, ekiyorlar ya burayı. Ama şu üst taraf nedense hani daha önceden biliyorsunuz seyreklikler vardı. Tepeden bakınca bayağı bir seyreklik. Evet, şu anda net görünüyor. Seyreklikler görünüyor. Bu seyreklikler hiçbir zaman kapanmadı. İşte yok saçlarında tüyler, diplerinde tüyler var dedik, şu var dedik, uzayacak, hacim alacak dedik. Onların hiçbiri olmadı. O tüyler hala sapsarı orada duruyor nedense. Hiçbir işe de yaramıyor. Dediğim gibi işte dökülmeden kaynaklı şurada bir açıklık oldu. Ama hani ne bileyim çok da umursamıyorum. Ve e, aşırı kepek yapmaya başladı. Ben yaklaşık dört aydır kepekle boğuşuyorum. Onun da önlemini şey aldım. Ketoro kepeğe karşı etkili, o da eczanede satılan bir şey, e, şampuan. Onu her gün onu kullanmazsam her sabah hani kalktığım zaman elimi şöyle attığım zaman bembeyaz kar yağar gibi dökülüyor. Onun da önlemini o şekilde aldım. Fakat e, dökülmeyi önleyebilirdim. Şöyle, ve ben daha önce söylemiştim. Ben şeker çıktı bende. Geçen sene şeker hastalığı varmış bende. O çıktı. Ondan kaynaklı aslında almam gereken, saçımı beslemem gereken vitaminleri alamıyorum. Çünkü çoğu şekerli. E benim de şeker almamam gerekiyor. Nedir? İşte üzümden dolayı üzüm pekmezi aslında çok faydalı, kan yapıyor. E ben bunları alamıyorum. Bunu aldığım zaman şeker yükseliyor. E bu da hayati bir tehlike arz ediyor. Bu yüzden dolayı pek fazla önlem alamıyorum. Yani besinsel olarak, gıdasal olarak istediğim besinleri alamıyorum. Ondan dolayı bir biraz dezavantajlıyım ama dökülmeler bitti artık. Saçımın son hali bu. E, uzunken bu seyreklikler görünmüyor. Bu seyreklikler asla görünmüyor. Fakat dediğim gibi ben uzun sevmiyorum. Çünkü motor kullanıyorum şehir içinde. Motordan indiğim zaman bir dikiliyor böyle uzun saçlar şey gibi. Bildiğiniz böyle oluyor ya. Kısayken öyle bir sorun yaşamıyorum. Dediğim gibi şu kısım hariç diğer yerler aynı olduğu gibi. Yanları kısa kestiriyorum işte. Donör bölge tabii kısa kestirirseniz her zamanki gibi orası açık kalıyor, açık görünüyor. Çünkü orada yarı yarıya bir saç eksiği var. Bir dört bin altı yüz graft benim. dört bin altı yüz müydü? Evet, dört bin altı yüz graft orada bir eksikliğim var. Ne oluyor? İşte uzayanlar onu kapatıyor. O uzayanlar kapattığı için de arka tarafı çok fazla kestirmiyorum. Şurada şöyle bir şey oldu. Ekilen bölgenin şurada bir sınır var ya. O sınırının tam o sınırda hafif bir ince bir açıklık var. Yani şöyle çizgi boyunca. Onu da berberim çözdü. Nasıl yaptı? Bir makası var onun.
seyirte, se-, seyrek kesiyor. Hani saç seyreltiyor diyeyim. O şu kısmı, var olan kısmı o makasla kesip seyrelttiği zaman burayı dengeliyor. Aksi takdirde orada sanki bir çizgi varmış gibi duruyor. Ya bu ekimciden kaynaklanıyor sanırım, işte kapandığını göstermek için önleri hep hepimizin bildiği işte önleri bol bol ektiler ama işte arkalarda maalesef kaldı öyle. Abi memnunum, o kadar da çok şey değilim. Hani biliyorsunuz eski halimi tekrar tekrar göstermeye gerek yok. Evet, en çok merak ettiğimiz bu dökülme konusuydu. Ha, normal olarak şey görüşü var. Ya onlar dökülmez, o donördekiler sağlam. Aslında işin aslı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hani saçlar neden tepeden dökülüyor? Yanlar dökülmüyor, arkalar dökülmüyor. Bunun sebebi orada çok fazla kan dolaşımı oluyor. Neden? Yatarken bile ya üstüne yatıyoruz. Orada bir baskı oluşuyor, bir kan dolaşımı oluyor. Dönüyoruz, öbür tarafa yatıyoruz, arkası. Orada kan dolaşımı olduğu için buralarda dökülme olmuyor. Dökülmeler hep tepelerde oluyor. Şimdi bizimkiler de sanıyor ki işte bu bölgedeki saçlar çok sağlam, o asla dökülmez. Ya niye dökülmesin arkadaş? Sen bunu alıp buraya koyarsan burada saç e, kan dolaşımı zaten çok fazla olmadığı için onlar da dökülecektir. Hani dökülecektir dediğim dökülür. Zayıfsa saçların, köklerin zayıfsa onlar da dökülür. Burada yanlardakinin, donör bölgedekinin dökülmemesinin tek sebebi kan dolaşımının çok fazla olmasıdır. E kanla besleniyor işte saçlar. Hep söylüyoruz bunu. İşte yan yattığımız için. Yat bakalım kafanın üstüne amuda kalkmış bir şekilde o tepedekiler dökülüyor mu? <laughs> Dökülmez abi. Çünkü oralar kan dolaşımından dolayı kaynaklanıyor bunlar. E, dökülme konusunu burada kapatın. Ama dökülüyor. Hani bakmazsanız saçınıza, gerekli önlemlere, beslenmezseniz, doğru düzgün beslenmezseniz daha doğrusu dökülüyor. Hani bir de ben de şey yaptım ben ya, lan ektirdim bitti işte, bir daha uğraşmıyorum. Çünkü ne oldu sonucunu biliyorum, ne olduğunu biliyorum artık. Eski şeyim kalktı. Bir de yaş da ilerledi. Şimdi ektirdim, üstüne iki buçuk yıl geçti. Bundan sonrası dökülse de umurumda değil, dökülmese de umurumda değil ama bitti yani, bu şekilde kalacak. Uzadığı zaman şey yapıyor. Şimdi kısa kestirdim ama bu biçimsiz kesmiş şey gibi. Normalde şöyle tarayıp öne şöyle attığım zaman yine lüle lüle dökülüyordu. Güzel görünüyordu. Böyle de alın çok açık kalınıyor. Bir de berber onu sürekli yan tarafa tarıyor. Yan tarafa tarayınca da şekil tutuyor ama burası çok açık kalıyor bu sefer. Yani o saç nereye isterseniz yatıyor, nereye alıştırırsanız yatıyor. O konuda çok fazla dert etmeye gerek yok. Dediğim gibi canlı yayını yapamadım. Ha, yeni gelenlerin hep sordukları soru işte acı var mı? Acı yok. Seyredin abi, acı acı yok. İstediğiniz gibi yaptırın. Artık yaptıranlar biliyor. Artık şey var herkesin işte üçüncü. dördüncü aydakiler ya çok şekilsiz oldu. Evet, o evre çok kötü.
Zaten o hmm, şok dökülme bittikten sonra altıncı aya kadar iğrenç bir vaziyet oluyor. İnsan aynaya bakmaktan şey yapıyor ya, ulan bu ben miyim diyorsun falan. Ama altıncı aydan sonra oh be diyorsun, rahatlıyorsun. O konuyu tekrar tekrar söyleyeyim. Bazı bölgeler döküldükten sonra mermer gibi dümdüz demir gibi oluyor. Orası pürüzsüz oluyor. Orada en çok çıkıyor. Benim hep şu bölgeydi benim. Şu bölge olduğu gibi hiç yoktu. Mermer gibiydi. En çok orada çıktı. Fazla dert etmeyin diye düşünüyorum. Evet, dediğim gibi amaç soru cevap şeklindeydi ama yapamadım. Ha, yorumların altına yazarsanız zaten cevaplıyorum biliyorsunuz hepiniz. Ama bu da en azından bir fikir edinmeniz açısından bir video olmuş olsun. Ne bileyim, sanırım az çok fikir ediyorsunuz. Yani iki buçuk yıl oldu neredeyse. İki buçuk yıl sonra hali bu. Eski videolardan da ilk tamamen kel halim, buranın olmadığı bu haldeki resimlerimi de görebilirsiniz. Onun yanında işte dediğim gibi geri taramayı, ha derdik ya hep niye herkes geriye tarıyor diye. Aslında geri taramıyor. Saçlar doğal bıraktığın zaman, yürüdüğün, rüzgara karşı yürüdüğün zaman şey oluyor. Tepeye dikiliyor. Çim adam dedikleri. Şey yapabiliyorsunuz ama ıslakken tararsanız orada kalıyor. Evet, ben de şu anda uzun zamandır aynaya bile bakmıyorum ya. Şurası bayağı bir açılmış. Şimdi fark ettim onu da. Açılsın. Şeye dikkat edin arkadaşlar. Beslenmenizi aksatmayın ya. Hani kan yapıcı şeyler yiyin. İlaç olarak bilmiyorum. İlaç kimse tavsiye etmiyor. Ben de tavsiye etmiyorum. Sadece yeni ektirenler için şöyle bir iki ay şey kullanın. Biyotin kullanın. O iyi geliyor. Aslında o biyotinin amacı da şeymiş bu zayıf tırnaklar için, tırnak kırılmalarına karşı yapılmış bir ilaç mı? Sonra fark etmişler ki saçlara da iyi geliyor. Dökülmelere iyi geliyor. Daha doğrusu besliyor, iyi geliyor dedim. Saç köklerini besliyormuş. Öyle bir ortaya çıkmış biyotin bu şey. Eczanelerde satılan şey işte o da medikal bir karışım. Medikal değil, doğal karışım işte, doğal bitki özlerinden mi neyden yapıyorlarsa bir tek onu tavsiye ediyorum. Onun dışında hiç ilaç milaç kullanmayın abi. Çünkü acayip acayip ilaçlar var. Her ilacın amacı farklı ama gelmiş işte bakmışlar saça iyi geliyor. Ulan demiş bunu yazalım hastaya alsın bunu demiş. Pahalı da ilaçlar, öyle ucuz ilaçlar da değil. Ne olmuş? İşte ilacın biri var. Herkes diyor ki ya bu iktidarsızlığa yol açıyor. İyi, abi o zaman kullanmayacaksın onu. Bilimsel olarak yazmış bunu. Prospektüsünde de yazıyor. E saç dökülme, saçla ilgili bir şey değil. O başka bir şeyin tedavisinde kullanılıyormuş da ona da iyi geldiği düşünülmüş. E, sen onu istemiyorsan kullanma. Ben zaten ilaç kullanma şey değildim. O ne olacaksa doğal olsun. Dur. Ben ilaç kullandım mı? En çok sorulardan soru. Hayır, ben ilaç kullanmadım. Sadece bir kere işte şey aldım.
Biyotin bir kutu elli tane vardı içinde. Solgar'ın cam kavanozda oluyor. O bitti. O bitince de zaten biliyorsunuz denize gittim, girdim. Herkes diyordu. Her şey var. kırk güne kadar işte kırk beş güne kadar spor yapmayın, top oynamayın, halı sahaya girmeyin. Evet haklılar abi. Neden yapmayın biliyor musunuz? Ben üçüncü ayda doksanıncı gündü spora başladım, spor salonuna. Haliyle terliyorsun. Yaz, bir de yaz günü geldi. Havalar sıcak. Daha saçlar çıkmamış da biliyorsunuz işte doksanıncı günü en çirkin hallerden biri başladığı zaman. Abi ağırlık aldım, terledim, elime bir attım toz toz bir şeyler gelmeye başladı. Hani kum tanesi gibi. Lan bakıyorum saç var içinde. Ulan herkes merak ediyor ya, ya kökte mi geldi acaba? Öyle hissettim. Şöyle bir attım. Demek ki bu terleyince bu iş olmuyor. İkinci gün bir daha gitmedim. üç aylık da parasını vermiştim şeyin salonun. Bir daha da gitmedim spora. İyi ki gitmedim. Düzeldi. Yani şeye geldi. O beşinci. altıncı ayda çok memnundum. Yani daha çok kapalıydı ya her yer. İyi ki de gitmemişim, bırakmışım. Şimdi diyorlar ki ne olacak gidiyor işte. Abi senin spor yapman, sen ağırlık kaldırınca ya da koşu yapınca senin saçını etki etmiyor o. O ter senin saçını etki ediyor. Kafa terliyor. Ter tuzlu. İşte tuzu uzak tutacaksın oradan ki sağlıklı olsun. Amaç bu. İşte neymiş? kırk beş günden sonra istediğini yapabilir misin? Hamama, ne hamamına gidiyorsun sen, manyak mısın ya? Hamama gidersin, ondan sonra gelirsin yazarsın abi ben ektirdim benimki döküldü. E günaydın. Zaten öyle olacak. Onu hepimiz biliyoruz. O yüzden diyor spora gitmeyin, yapmayın abi bir yıl geçene kadar. En azından bir altı ay geçene kadar yapmayın. Bir saçlarınız otursun ondan sonra yapın. Spor yapınca herkes şey zaten direkt salona koşuyor. Herkül olacaklar. Ne varsa bu herküllükte. Yani saç ektirdiğinde abi ona bakmıyor. Kızlar senin işte saçına şeyine bakmıyor. Benim saçlarım yokken daha çok kız arkadaşım oluyordu ya. Sen güven vermen lazım abi. İnsanlar sana güveniyorsa arkadaşın da olur, kız arkadaşın da olur, sosyal çevren de olur. Ya yeter ki güvenilir bir insan olsa. Yoksa senin şişirmişin işte şeyleri önemli değil. Ha biz de yaptık bunları zamanında da doğru şeyler değil bunlar. Valla vaziyet bu. Sormak istediklerinizi lütfen şeye sorun, yazın. Canlı yayın yapamadım. O hala içimde. Çok üzüldüm ben ona. Şeyden kaynaklandı işte, internetten kaynaklandı. Elektrikler kesilip durdu. İki gündür yoğun yağmur vardı. Bir de bugün planlı olarak şey varmış. E, su ve elektrik kesintisi belediyeden kaynaklı işte yol yapımından, altyapı şeyinden. Bir türlü olmadı. Denedim, uğraştım ama olmadı. Bilmiyorum artık. Siz karar verin. Ha, donör bölge nasıl oldu? Görmek istiyorsanız dönüp gösterebilirim. Bu şekilde.
Yanları kısa kestiriyorum ama şey gibi böyle şey yapmıyorum ya, buralar uzayınca kulakların üstüne şey oluyor ya, ondan kısa kestiriyorum. Yakından görmek isterseniz değil mi? Gösterdim mi bilmiyorum ama. Evet. Dediğim gibi bunlara uzatınca, saçları uzatınca burada seyreklik hiç görünmüyor. Çünkü üst üste biniyor ve yeterince zaten kalınlaştı saçlar. Kalınlaştığı için de uzan tuttuğun zaman komple gidiyor orası, kapanıyor. Ve dediğim gibi adamın şekli şemali değişiyor işte ya, her türlü değiştirebiliyorsunuz. Gözlük kullanmaya başladım. Şimdi takmadım çünkü fena yansıyor. Bayağı bir şekil değişikliği oluyor yani. Tabii çerçeveni güzel seçmek zorundasın. Parlıyor yeşil yeşil. Onda filtre var aslında. İşte güneşe karşı bilmem ne, ışığa karşı filtre var. Ben de o yeşil parlamayı hiç sevmiyorum. Bakın şu anda yemyeşil gözler. <laughs> Onu sevmediğim için şeyde, çekimde kullanmıyorum. Çünkü ışık, televizyonun ışığı yansıyor. Bir böyle bir çerçeve aldım. Bir de gittim Süpermen tarzı bir çerçeve aldım. Bunda hem yakın hem uzak var. Şöyle aşağıdan bakınca yakını görüyorsun, üstten bakınca uzağı görüyorsun. Yani böyle böyle değişik değişik şekiller yapabiliyor insan kendine. Ha ben şekil için değil, gözlerim bozuldu şekerden dolayı. Yoksa öyle şekilci, oncu buncu değilim. Ha, görmemde de sorun yok. Benim tek derdim işte bilgisayara bakarken, şu anda gayet normal görüyorum da şeker çıktığı zaman o zaman gözlük takmam gerekiyor. Çünkü şeker gözleri de etkiliyor. Bilgisayardaki yazıları okuyamıyorsun. Yani küçük yazıları okuyamıyorsun. Şu anda bir sıkıntım yok. Ama bilgisayar başında mutlaka takmak gerekiyor. Bu arada ha, saçları ektirdim diye kurtuldum deyip geçmeyin abi. kırk yaşından sonra herkeste bir yakını görme sorunu oluyor. Bunun da önüne geçmek için şimdiden gidin gözlükçüye, göz doktoruna gözlük yazdırın. Ha, gözlük sizi tedavi etmeyecektir ama ne yapacaktır? Gözün yorulmasını engelleyecek ve ilerlemesini engelleyecek. Yani göz daha fazla bozulmayacak. Nedir? Ee, şimdiden gözlüğünüzü takarsanız en azından bilgisayar başındayken, çalışırken, ekran başındayken, ekran başında dursun. Çalışırken takın gözlüğünüzü, eve giderken ya da işte çıkarken çıkartın. Dursun ofisiniz orada. Bu ne yapacak abi? Sizin gözünüzün bozulmasını engelleyecek, yormayacak gözünüzü. Bunu herkese söylüyorum. Çünkü geçen gün gözlükçüye gittim. Gözlükçü full abi. Kimse görmüyor. Herkes kör olmuş memlekette. İşte hep bilgisayardan, cep telefonundan. Hani eskiden yoktu. Eskiden göz hastası bu kadar değildi. Şimdi e, nüfusun yüzde altmışı gözlüklü, yüzde kırkı. Eskiden tam tersiydi. Gözlüklü insan yok derece kadar azdı. Çünkü cep telefonları yoktu, bilgisayar yoktu. Kimsenin gözü bozulmuyordu. E şimdi hepimizin, yani netice olarak bunu anlatmama gerek yok da önleminizi alın. Şimdiden gidin bir yakın gözlüğü ya da işte normal bir gözlük alın abi. Bilgisayarda ekran karşısında mutlaka kullanın. Yoksa gözler bozuluyor, gidiyor. Efendim şimdilik bu kadar. Yani ne bileyim.
Hani amaç saçı göstermek de işte. Şurada niye kırmızı kırmızı durmuş anlamadım. Gölgeden galiba. Göründüğü üzere vaziyet bu şekilde. Bunlar çok uzuyor. Ben de çirkin duruyor. Ondan çok kısa kestiriyorum orayı daha geç uzasın diye yanlar. Hmm. Ne diyorsunuz? Olmuş mu? Evet, olmamış. Çok başarısız bir ekim değil mi? Şimdi gelecekler. Olmamış senin o ekim dört bin altı yüz greft seni kazıklamışlar diyecekler. Bunlar <laughs> gelen mesajlar biliyorum. Yok ya, kazıklanmadık. Oldu geçti ya. İki, bir buçuk yıl sonra sanki yeniden. Bundan daha sonrası da dökülmüyor işte ya. Şey, istediğin şekilde de giriyor saç yani bu arada. Nereye tararsan tara. Evet arkadaşlar. Yeni ektirenlere, ektirmiş olanlara, ektirmeyi düşünenlere, herkese başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.